Evet değerli arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ama fakat ancak lakin oysa oysaki halbuki bağlaçlarından devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, baktığınız zaman karşıtlık ilgisi kuran, düşüncenin akışını ve yönünü değiştiren bağlaçlardır. Zıtlık bağlaçları da e, denebiliyor arkadaşlar bazı bağlaçlarımıza, bilginiz olsun. İngilizceden de hatırlarsınız. Cümlede pekiştirme anlamı da, şart anlamı da arkadaşlar sunabilir. Ö S Y M sorularında da bu var arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi mesela öve öve bitiremediğim filmi izledim ama değerli arkadaşlar burası olumluydu. Burası olumsuz bir ifade. Sinemaya beraber gidecektik fakat artı bu taraf eksi. Arkadaşlar bunlara zıtlık bağlaçları diyoruz. Dün gittiğimiz güzel ama çok güzel. Burada ne yaptı arkadaşım? Pekiştirdi. Değerli arkadaşım büyük ama çok büyük. Yine pekiştirdi. Peki yarın iş toplantısını da götüreceğim ama arabayla değerli arkadaşlar. Birçok e, bağlacımızı burada görüyoruz. Fransızca öğreneyim, lakin pratik yapmam lazım. El fenerim de çantanın üstündeymiş sözde fakat göremiyorum gibi. Değerli arkadaşlar bağlaçlar başta da kullanılabilir. Değerli arkadaşlar bunu söylemiş olalım. Şimdi değerli arkadaşlar baktığınız zaman ancak ve yalnız sözcükleri E, fakat anlamda kullanıldığı zaman bağlaç olur. O zaman yerine koyalım değerli arkadaşlar. Bütün gece gözünü kırpmadı, işlerini yetiştiremedi. Bütün gece gözünü kırpmadı fakat işlerini yetiştiremedi. Yani şu e, bağlaçların yerine arkadaşlar biz fakatı koyabiliriz. Eğer uyumlu oluyorsa bağlaç. Çünkü farklı kalıplarla göreceğiz arkadaşlar. Yalnız kelimesinin zarf olduğunu, yine yalnız kelimesinin değerli arkadaşlar sıfat olduğunu, yine yalnız kelimesinin edat olduğunu göreceğiz. Aynı zamanda bağlaç olduğu da var. Dolayısıyla bunlara dikkat edeceğiz değerli arkadaşlar. Peki ama bağlacı koşul anlamında. Diyor ki bir şeyler söyledi ama anlayamadım. Artı eksi değerli arkadaşlar zıtlık anlamında. Okula gideceksin ama bir şartım var. Şartım otobüsle gitmen. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacaktı. Biraz pahalı ama biraz olumsuz bir yönü var ama çok güzel. Zıt bağladı. Eşyalar eski ama olumsuz zıt bağladı. Diğer taraf artı. Belki doğru söylüyorsun ama inanamıyorum. Yine değerli arkadaşlar ama bağlacının farklı fonksiyonlarını dile getirmiş oldum. Şimdi değerli arkadaşlar devam ediyoruz. Ki bağlacına geldik. Arkadaşlar Türkçemizde biliyorsunuz üç farklı ki var. İkisi ek halinde, birisi bağlaç olan yani ayrı yazılan ki. Bunlara da bakacağız.
Arkadaşlar daha çok cümleleri bağlıyor. Sonra gelen cümle önceki cümlenin açıklayıcısı olabilir. Ancak şöyle bir kuralımız vardı. Hatırlarsınız siz son bahçe mi diyorduk arkadaşlar. Dikkat ederseniz son bahçemi ifadesinde şöyle bir şey söyleyelim değerli arkadaşlar size. Buradaki bağlaçlar istisnai olarak değerli arkadaşlar bitişik yazılır. Son bahçe mi? Değerli arkadaşlar burası önemli baktığımız zaman. Şimdi e, bu ifadede gördüğünüz üzere arkadaşlar sanki, oysaki, madem ki, belki A'da bir şey yok biliyorsunuz. A boş. Halbuki, çünkü, çünkü, elbette ki, meğer ki, illaki ifadeleri. Yine burada bahsetmiş, biraz eksik var çünkü vesaire deyip bağlamış. Değerli arkadaşlar bunların haricinde diğer bağlaçlar ayrı yazılıyor. Şimdi arkadaşlar biz demiştik ki fiillerden sonra gelen ki'ler ayrı yazılır ve bağlaçtır arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu bizim bir kuralımızdı. Hatırlayın, yazım kurallarıyla da alakalı bir konu. Arkadaşlar dikkat edin, yine fiil. Ben ki yine zamirle de arkadaşlar bağlayıp ne yaptı? Zamir ve zamir. Ben ki seni arkadaşlar bağladı. E, edattan sonra soru ekinden sonra gelen ki'ler de ayrı yazılır. Yine fiilden sonra gelen ki'ler ayrı yazılır. Veya ler eki getiriyorduk değerli arkadaşlar. Şurayı okuyorduk sadece. Dışarı çıktım kiler bozuyor mu? Bozuyor. Bozuyorsa nedir arkadaşlar? Ayrı yazılır. Ayrı yazılırsa ne olur? Ayrı yazılan tüm ki'ler nedir arkadaşım? Bağlaçtır. Değerli arkadaşlar bu çok çok önemli. Peki devam ediyorum. Değerli arkadaşım bağlaç olan ki ayrı yazılıyor dedik. Ek olan ki'ler var, karıştırmayacağız. İlgi zamiri dediğimiz arkadaşlar ki zamiri, aynı zamanda ilgi eki diyoruz biz buna değerli arkadaşım. Aynı zamanda ek halindeki ki, bir de sıfatlaştıran ki var. Fiil, fiilden sonra geliyorsa arkadaşlar fiilden sonra geliyorsa bağlaçtır, ayrı yazılır. Raftaki kitap, hangi kitap? Burasını isim yaptı mı? Peki bu ifadeye ne diyorduk arkadaşlar sıfat yaptığı için? Sıfat kisi. Ne demiştik? Teki, taki, deki, daki ifadelerinde. Peki bizim kızın boyu sizinkinden, sizin çocuğunuzun, sizin oğlunuzunkinden arkadaşlar baktığınız zaman sizin oğlunuz demiyor ki kullanıyor. Arkadaşlar burada tamlanan yerine kullanıldığı için ne olmuş oldu? Zamir kisi, yani ilgi zamiri. Siz ki arkadaşlar zamirleri bağladı. Burada bir zamir var, burada bir zamir var. Bağlaçlar ne yapıyordu? Cümleleri bağlıyordu. Dolayısıyla burası da bağlaç oldu. Zamirleri bağladı. Şimdi şayet, eğer, ise, sase şart koşul anlamı katıyor değerli arkadaşlar. Karşılaştırma amacıyla ve bunlar bitişik de yazılabilir. Yalnız şunu unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Ek fiil olan Sa, S ile karıştırmayacağız. Ek fiil olan sa, S ile karıştırmayacağız. Birazdan notumuz gelecek arkadaşlar. Peki. Devam ediyoruz. Eğer son soruyu bilseydik demiş arkadaşlar. Şayet paranız biterse, bense, ben ise arkadaşlar, kardeşimse, şayet, yine eğer arkadaşlar baktığınız zaman. Şimdi ise ifadesinin olumsuzu yapılabiliyor mu? Eğer olumsuzu yapılabiliyorsa, olumsuzu varsa ne olur arkadaşlar? Ek fiil. Bağlacın olumsuzunu yapamazsınız. Arkadaşlar olumsuzu yoksa bağlaç diyeceğiz. Yani olumsuzu varsa ek fiil, yoksa bağlaç. Neyin arkadaşım? İsenin değerli arkadaşlar. Bakın isenin. Evet, geldi notumuz. Şart kipiyle karıştırmıyoruz arkadaşlar. Şart kipi, ek fiili ile bunları karıştırmayacağız. İçerisi sıcak, dışarıysa, dışarısıysa, dışarısıysa bunu olumsuz yapamıyorum. Dolayısıyla arkadaşlar bağlaçtır. Pencereyi açarsa, arkadaşlar açmazsa baktığınız zaman. Peki diyoruz ki pencere temizse, temiz değilse, temizse bakın olumsuz yapılır. Buradaki ek fiil arkadaşlar, buradaki nedir? Buradaki arkadaşlar baktığınız zaman e, pencereyi açar açarsa geniş zamanın biliyorsunuz şartı oluyor. Ek fiilin iki kullanımında da eğer olumsuzunu yapabiliyorsanız arkadaşlar demek ki bu ek fiil veya kip. Arkadaşlar eğer yapamıyorsanız bağlaç, bu çok önemli değerli arkadaşlar. Peki veyahut, yahut, ya da ifadeleri birbirine denk olan tercih anlamlarını da arkadaşlar barındırabiliyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi öykü yerine fıkra veya arkadaşlar tercih. Eleştiri yazmayı deneyin. Ya fıkra, sen yahut kardeşin. İkinizden biri. Ek olarak satranç ya da müzik arkadaşlar ilave veya tercih anlamları katabiliyor. Şimdi burada arkadaşlar diyor ki aşağıdaki atasözü hangisinde bağlaç yoktur? Dikkat edin, ya ya var. D bağlacı var. Arkadaşlar ister ister tekrarlı bağlaç var ama var. Dolayısıyla buralarda bağlaç var. Ama burada yerine V koyuyorduk. Hatırlayın, ilenin yerine V koyun. U uyumluysa bağlaç, uyumsuzsa edat olur arkadaşlar. Hatırlayın, önceki derslerimizde edat konumuzda işlemiştik. Şimdi yine bu durumda yerine koyuyorum. Saza saz ve söze söz ve karşı konur olmalı. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacaktı değerli arkadaşlarım. Peki buraya bakıyoruz. Hem edat hem bağlaç kullanılmıştır diyor. Değerli arkadaşlar bu da bizim için önemli. Şimdi bakıyorum buraya. Arkadaşları, arkadaşlarıyla dışarı çıkacağı için telefonu mutlaka yanına alır. V koydum. Uymadı. Edat var. Peki bağlaç nerede? Ee, içinde burada edat değerli arkadaşım. İçinde edat.
Peki burada bağlaç yok. O zaman bunu elerim değil mi arkadaşlar? Peki devam ediyorum, devam ediyorum, geliyorum. E kadar var burada. Dolayısıyla diğeri yok. Sadece edat. Peki yanı sıra demiş, V demiş arkadaşlar, D demiş. İkisi de nedir arkadaşım? Bağlaç. Bu da benim çözümüm olmayacak değil mi değerli arkadaşlar? Peki devam ediyorum. Bunu da ne yaptık? Eledik. Bu adamın söyledikleri ve yaptıkları. Bu bağlaç oldu mu buradaki ile? Evet. Peki burada bir ile daha var. Yerine V koydum. Burada olumsuz oldu. Burada olumlu oldu. O zaman bağlaç edat oldu mu? Her ikisini bulduk mu? Günlerdir N N. Arkadaşlar N N bağlacı var ama edat yok. Bize hem edat hem bağlaç olsun diyor. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacaktı. Arkadaşlar D dahi bile. Burada değerli arkadaşlarım D bağlacı, dahi, bile ifadelerinin bağlaç olduğunu biliyoruz. Ama ünsüz benzeşmesine D bağlacı uymaz. Çünkü D bağlacı arkadaşlar ayrı yazılır. Ayrı yazılır. Ayrı yazılan arkadaşlar eklerde, köklerde arkadaşlar ne olmaz? Ses olayı gerçekleşmez. Ses olayı olmaz arkadaşlar. Ses olayı görülmez. Dolayısıyla T T A biçimine dönüşemez. Ünsüz benzeşmesi olmaz. Peki cümleye de farklı anlamlar, anlamlar katabiliyor. Yazarın o kitabını ben de okumuştum. Arkadaşlar ben de derken kendisini de böyle ilave ediyor, eşitlik bağlıyor değil mi? Geziye sadece ben değil arkadaşım da. Yine değerli arkadaşlar bir ilavelik var, bir şey söz konusu başkaları gibi. Ee, size ne oluyor da kızıyor değil mi? Azarlıyor, okuyacakmış da alay ediyor. Peki buralara kadar gelmiş de sitem var. Peki küçük kardeşim oyuncak da oyuncak, ısrarcıymış. Dolayısıyla bu anlamları barındırabilir. Arkadaşlar biliyorsunuz D D A yazım kurallarında da bahsetmiştik. Hal eklerinde de yine bahsetmiştik derslerimizde. D D A arkadaşlar bağlaç olabilir. D D A hal eki olabilir. D D A sıfat yapan bir ek olabilir. D D A zarf da yapabilir. Arkadaşlar dikkat etmemiz gerekiyor. Cümlede nasıl kullanılmış? Şimdi arkadaşlar D D A'yı çıkardığımızda anlam bozuluyorsa hal eki, bozulmuyorsa bağlaç. Bugün sokak bir arkadaşımla karşılaştım, hal eki. Bugün sokaklar temizlendi, bozmadı, bağlaç. Konya gündüz hava ılıktır ama gece soğuktur. Bozdu, hal eki. Konya alınan bu karar tepki bozmadı, bağlaç. Dolayısıyla arkadaşlar buna dikkat ediyoruz. Peki D D A bağlacı eşitlik anlamında kullanılmalı. Şimdi değerli arkadaşlar bakıyorum çözümü incelemiş de soruyu öyle anlamış. Burada yok. Artık ayaklarıma kapansa da bir şartlar var. İzmir'e taşındı da bir sistem var. Sözünü ettiğim mağazaya gittim de aynı elbiseyi bulamadım. Kitaptaki o ilginç o ki ben de okudum. Eşitliği görüyor musunuz arkadaşlar? Burada eşitlik anlamının olduğunu görüyoruz. Yani sen okuduysan ben de okudum. Peki D bağlacı sebep sonuç bildirecek. Ankara'ya gelmiş de bize haber vermemiş. Sistem. Oyuncak da oyuncak. Israr. Film konusunu beğenmediği gibi müziğini de beğenmemiş. İlave var değil mi arkadaşlar? Peki.
Fuarda o kitaptan bizim için de iki tane yine yanı sıralık anlam var. Gece gündüz özveriyle çalışmış. Bu nedir değerli arkadaşlar? Neden? Peki bunun sonucu ne olmuş? Şirkette istediği konuma ulaşmış ya da bu konuma. Dolayısıyla Edirne olacaktı değerli arkadaşlar. Peki devam ediyoruz. Bu etkinliğimizde değerli arkadaşlar baktığınız zaman bize soruluyor ki yani burada değerli arkadaşlarım hem e, edat ve bağlacın bir arada olduğu ifade bize soruluyor. Şimdi ilk cümleye bakıyorum. Hem suçlusun hem güçlüsün. Hem hemler bağlaç arkadaşlar. D de bağlaç. Dolayısıyla burada edat yok. İkisi de olacak diyor ya. Vatan için, için edat. Arkadaşlar D bağlaç. Demek ki burada var. O zaman buralara ne diyelim? B, B yazalım. Herhalde anlaşılır. Burası da B. Buraya E yazıyorum edat için. Buraya bağlaç yazıyorum. Peki değerli arkadaşım buraya bakıyorum. Üçüncü ifadeye N, N nedir arkadaşlar? Bağlaç, sıralama bağlacı. Ancak yine bağlaç. Dolayısıyla burası da olmuyor. Dördüncü ifade ya ya nedir arkadaşlar? Yine bağlaç değerli arkadaşlar. Burası da olmuyor. Çünkü diyor ki edat da olacak. Peki beşinci ifadeye bakıyorum arkadaşım. V var. Bağlaç. Peki şadırvan la yerine V koyuyorum. Şadırvan ve bir yaştaydı. Olmadı. O zaman ne oldu arkadaşım? Edat. Dolayısıyla burada var mıymış? Varmış. Peki sevgili arkadaşım buraya bakıyoruz. Ki nedir? Bağlaç. O zaman edat var mı? Edat yok. Peki yedinci ifadeye bakıyorum. Gibi nedir arkadaşım? Edat, heyecan ve sahneye çıktı. Olmadı. Olmayınca yine ne oluyordu arkadaşım? Edat oluyor muydu? Evet, edat. Dolayısıyla burada da yok. Peki değerli arkadaşım şunu da düzgün işaretleyelim. Sekizinci ifadeye bakıyorum. Diyor ki ve. V neydi? Bağlaçtı. Peki başka bir şey var mı? Yok. O zaman burada da edat yok. Edat ve bağlaçı istiyor. dokuza bakıyorum. D nedir? Bağlaç. Tarihi L. V koydum. Tarihi ve muhteşem bir yerde. Burası da doğasıyla tarihi ve muhteşem bir yerde olmadı. O zaman edat oldu değerli arkadaşım. Yerine V koyduğumda olmuyor. Dikkat et. Doğası ve tarihiyle koyacağım ama buraya virgül koymuş. O zaman burası doğasıyla muhteşem bir yerdi. Burası da doğası ve muhteşem bir yerdi. Bozdu. Demek ki bu ifadeyi ortak kullanmış. O yüzden virgül kullanılmış. Normalde peş peşe gelen iki ifadede arkadaşlar iki tane edat peş peşe geliyorsa kullanabilir. Yoksa kullanamaz. Burada ne varmış? Hem edat hem bağlaç. Peki V bağlaç mıdır? Evet, bağlaç. Peki gibi edat mıdır? Evet. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım eşleştiriyoruz. Evet, tikler uyuyor mu? Evet, uydu. Geçiyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar fakat yalnız e, sözcükleri bizim için önemli.
Burada dikkat etmemiz gereken hususlar var. Arkadaşlar bakın, yalnız ifadesi fakat anlamındaysa biz ona ne diyeceğiz? Bağlaç diyeceğiz. Yalnız yanında isim varsa değerli arkadaşım bu ne olacak? Niteleme sıfatı olacak değil mi? Yalnız insanlar. Dolayısıyla burada sıfat artı isim ve sıfat tamlaması da karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Fiilin fiilimsinin durumunu bildiriyorsa ne olmuş oluyor? Durum zarfı. Burası nedir arkadaşlar? F S diyorum fiilimsi. Burası ne oldu? Durum zarfı. Değerli arkadaşlar, nasıl kalmaktan? Yalnız kalmaktan. Peki sadece anlamındaysa edat olduğunu söylüyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz. Yalnız sözcüğü farklı görevde. Yalnız oturman arkadaşlar fiilse fiili niteleyip belirleyip anlamca kısıtlıyorsa ne olur? Zarf. Yalnız oturman nasıl? Durum zarfı. Peki yalnız burada kalabilirsin. Böylesine temiz bir havayı sadece anlamındaysa dedik ki edat olur. Bu toplantıya o zaman buraya zarf yazdım. Buraya edat yazdım arkadaşlar. Zamirle karıştırmamak için zar yazayım. Ee, şimdi değerli arkadaşlar bu toplantıya yalnız kalacağı. Kalacağı fiilimsi değil mi? F S. Nasıl kalacağı? Durum zarfı yine. Sevgili arkadaşım durum zarfı. O zaman biz yine buraya ne diyoruz arkadaşım? Buraya ne diyoruz? Sevgili arkadaşım zar diyoruz değil mi? Zarf ya da tamamen yazalım. Zar yazacağız. Zarf yazalım. Yalnız savunma yine fiil mi? Arkadaşlar fiilse ne oldu? Yine zarf oldu mu? Peki yalnız çözmek yine F S diyoruz. Fiilimsi mi? Yine arkadaşlar zarf oldu mu? Evet. Yani E şıkkı da zarf. Dolayısıyla değerli arkadaşım bizim cevap şıkkımız ne olmuş oldu? Bursa olmuş oldu. Burada da gördüğünüz üzere bu ifadelerde durum zarfı olmuş oldu değerli arkadaşlar. Peki Bursa seçeneği edat olmuş oldu değerli arkadaşlarım. Peki devam ediyoruz. Şimdi bu ifadeye baktığımız zaman bağlaç olanları işaretleyin diyor değerli arkadaşım. Şimdi diyor ki dikkat ederseniz dayım ve ve koyuyorum arkadaşlar. Ve ve koydum. Büyük dayım ve dün akşam olmadı. Olmuyorsa ne diyorduk arkadaşlar? Edat, ama benden bağlaç istiyor. O halde burayı eliyorum. Elbiselerini ütülemiş ve demiş. O zaman burada bir bağlaç söz konusu. Dolayısıyla bunu tikliyorum. Bu hasta haliyle arkadaşlar hali ve yollara düşmüş. Burada ne göremedim? Edat var arkadaşlar. Burada bağlaç yok. Uymadığı zaman ne oluyor? Edat oluyor ama ancak fakat yerine başka bir bağlaç koyun karıştırıyorsanız. Uyumlu. O zaman bağlaç var mıymış burada? Evet. Binadan içeri girince klima serinliği, burada bir şey göremedim. Beşinci ifadeye bakıyorum arkadaşlar.
Beşinci ifadede sınav telaşıyla, burada ileyi görüyorsunuz ve koydum ve sınav telaşı ve önüme bak olmadı. O zaman edat oldu arkadaşlar. O zaman bağlacı sormuş, çarpı koyuyorum. Altıncı ifadeye baktım. Oysa arkadaşlar baktığınız zaman peki burada yine bağlaç var. Yüzüme bile bakmadı ifadesinde değerli arkadaşlar. Peki buraya baktığınızda sevgili arkadaşlar oysa ifadesini gördünüz. Peki burada bağlaç var. Güzellik ve arkadaşlar L'yi, ileyi gördünüz mü? Çok tehlikelidir arkadaşlar. Yıldız atıyorum. Çok tehlikeli. İlenin ekleşmiş hali. Ki bağlacımız var. Güzellik ve bu işi olmadı. Burada bakın edat var ama bize bağlacı sorduğu için buna da tik atıyoruz. Eşleştiriyorum arkadaşlar. Evet, bir problemimiz yok. Geçiyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar isterseniz bu soruyu biraz büyütelim. Biraz daha büyüttük. Şimdi bunu tek tek ifade edelim arkadaşlar. Renk değiştirelim. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın azıcık esinti. Ne kadar azıcık esinti yanında isim olduğu için ne olur arkadaşlar? Sıfat olur. O zaman ben zarfları eledim. Değerli arkadaşlar zarfları eliyorum. İsmi eliyorum. Peki cek kadar ifadesi değerli arkadaşlar ne olacak? Edat olacak değil mi? Peki zarfları bağlaçları eledim. Peki üç büyüğü, üç büyük arkadaşlar sanatçı. Yanındaki isim düşmüş sanatçıyı. Peki bu düştüğü için arkadaşlar e, ne dedik? Adlaşmış sıfat oldu. Adlaşmış sıfatları biz ne diye kullanıyoruz değerli arkadaşlar? Adlaşmış sıfat ifadesinde artık isimleştiğini ne yapıyoruz? Kabul ediyoruz. Nasıl ifadesi yanında fiile yönelik sorulduğu zaman değerli arkadaşım bunları da götürdük. Yanımızda zarf olarak kalmış oldu. Şimdi bu sorumuzda o halde cevabımız neresi olacakmış? Bursa seçeneği arkadaşlar olacaktı. Dikkatinizi çekiyorum. iki bin on dokuz sorusu. Ee, çok zor değil arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Bunu da ifade edelim. Edat yazmamışız üstüne. Evet, yerlerine yazdık. Peki adlaşmış sıfatı arkadaşlar her zaman söylüyoruz. Ee, kaynaklar her ne kadar sıfat olarak bazen alsa da isimdir arkadaşlar. Bizim için e, baz almamız gereken şey ne? ÖSYM'nin tutumu. İle sözcüğü diğerlerinden farklı. Diyor ki başarısı ve davranışları ve arkadaşlar yerine ve koydum. Derslerdeki başarısı ve davranışları ve herkesin olmadı. O zaman edat mı? Edat. Mezuniyeti ailesi ve gelmesi e, o zaman yine edat mı? Edat. Peki yaz tatilleri ve hafta sonlarında ve uyumluysa ne oldu? Şöyle yanlarına yazıyorum arkadaşlar. Edat, edat ve uyumluysa uyumluysa bağlaç olur. Zil sesi ve yeni bir hayır edat oldu. Cep telefonu yaygınlaşması ve arkadaşlar uymadı. Değerli arkadaşlarım uymayan yerleri çarpı atıyoruz. Dolayısıyla edat oldu. Cevabımız neresi oldu değerli arkadaşlarım?
Ceyhan yani bağlaç olan şıkkımız. Bu da bizim için önemli. Şimdi ünlemlere geçiyoruz arkadaşlar. Duyguyu bildiriyor değerli arkadaşlarım. Seslenme e, bildirirken bunları e, bildiren sözcüklerimize biz ünlem diyoruz. E, mesela bir emir, bir komuta yani buyruk dediğimiz sevgili arkadaşlar yani emir ifadelerinde de kullanılıyor. Ünlemleri ikiye ayırıyoruz. Seslenme ünlemleri olarak arkadaşlar baktığınızda dokunak duygusal ünlemler mesela ey, hey arkadaş, a, bre arkadaşlar biliyorsunuz varsalarda da kullanıyoruz bunları. Peki eyvah diyoruz. Arkadaşlar coşku, heyecan, üzüntü bildirirken de kullanılıyor. Ah e, baktığınız zaman vah, yazık ifadelerinde. Bir de değerli arkadaşlar şuna dikkat etmenizi istiyorum. Sözcük halinde var ve şunu çok önemsiyorum. Eyvah iki tane ünlemden oluştuğu için birleşik arkadaşlar nedir? Ünlem. Bakın yapı konusu da karşımıza geliyor. Yazık ifadesinde burada virgül olduğu için sona koydu. Ey arkadaşlar sona koyduk. Ha burada virgül olduğu için sona koyduk. A ifadesinde var. H ifadesinde var. Ya ifadesinde var. Haydi arkadaşım burada ay ifadesinde burada kullanıldığı için burada nokta kullanılabilir. Şimdi arkadaşlar bakın hocam burada niye böyle virgülle ayrılmış diyebilirsiniz. Yani çekim eki getirdiğimizde de değerli arkadaşlar Tanrım kelimesinde de Allah'ım kelimesinde de ayırmamız gerekiyor. Ya Rabbi parola nerede unutmuş? Dur sakın kıpırdama fiillerde kullanılıyor. Yansımalarda arkadaşlar cümle şeklinde de olabilir. Çok önemli. Eyvahlar olsun. Eyvahlar isim oldu bakın. Eyvah ünlem oldu. Mazlumun ahı bir isim tamlamasının tamlananında karşınıza geldi. Aşağıdaki ünlemlerden hangisi bir isim tamlamasının tamlananında, tamlananında yer aldı arkadaşlar? Dikkat edin. Yer alabilir. Değerli arkadaşlar çok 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 önemli. Peki ah ne olurdu ifadesinde burada virgül kullanıldığı için bu ifadede devam edebiliriz arkadaşlar. Evet, sorularımıza geçtik. Ee, şimdi değerli arkadaşlar burada konumuzu neticelendirmiş oluyoruz. Ee, hepinize kolay gelsin diyorum. Kitaplarınızdaki bu ünitelerle ilgili sorularınızı çözün. Programlarınıza yazdık. Artı üç kaynak istiyoruz. Sevgili arkadaşlar bu çok önemli. Ee, tekrar size kolay gelsin. Allah zihin açıklığı versin. Başarılar diliyorum hepinize.